Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün beraber inceleyeceğimiz kask Scorpion'un Exo-tech Evo Pro'su. Pro, Exo ile Exo Carbon'un arasında konumlanıyor. Yer aldığı konum itibarıyla Evo'dan hafif, Carbon'dan biraz daha ağır bir noktada konumlanıyor. İsterseniz gelin kaskın özelliklerine bir göz atalım. Önü açılabilir Exo-tech Evo Pro'nun en önemli özelliği gördüğünüz gibi çenenin arkada ensede toplanıyor oluşu. Ve kask gördüğünüz üzere oldukça kompakt hale geliyor. Kompakt bir kask ağırlığı kafanıza çok iyi dağıtıyor. Kalıp olarak da oldukça iyi tasarlanmış. Önünü kapatmak istediğimiz zaman şu şekilde aşağı indirip kilitliyoruz. Ve şuradaki iki tane çelik pime kilitleniyor. Bu sayede E C E testlerinden yirmi iki sıfır altı güvenlik katsayısını sağlayabiliyor durumda. Kaskın en önemli özelliği motorun üzerindeyken size acayip bir görüş açısı sağlıyor oluşu. Çünkü şurası oldukça geniş, çene kısmı, şu kesim oldukça aşağıda. Dolayısıyla sizin görüşünüzü çok genişletiyor. Bir diğer güzel özelliği güneş vizörünün oluşu. Şu anda benim kameram delirdi yüzümü göremediği için. Şu şekilde kaldırdığımda yine yüzümü görüyor olacak. Kendi vizörü de gördüğünüz gibi oldukça geniş ve bu sayede demin de söylediğim gibi size geniş bir görüş açısı sunuyor. Kaskın çenesini kaldırırken vizörü açmanıza veya belli bir noktaya konumlamanıza veya kapatmanıza gerek yok. Her nerede olursa olsun, isterseniz şurada olsun, otomatik olarak kendisini yükseltiyor vizör. İstiyorsanız sonradan şu şekilde kapatabiliyorsunuz. Bütün bunlar oldukça güzel özellikler. Çünkü bu sayede vizör mekanizmasına herhangi bir hasar gelmiyor. Kask kabuğu Scorpion'un geliştirdiği Ultra T C T teknolojisine sahip. Bu kabuk hem kaskı son derece hafif kılıyor hem de aynı zamanda ağır bir darbede oldukça yüksek dayanım sağlıyor. Bu da güzel bir özellik. Arkamda gördüğünüz Scorpion kutuların içinden bu kask için bir tane de e, pinlock çıkıyor. Pinlock bildiğiniz gibi buhar katmanı. Vizörün içine takıyorsunuz ve ıslak günlerde, özellikle rutubetin çok olduğu günlerde bu katman sayesinde vizörünüz buğulanmadan seyahat edebiliyorsunuz. Bu da içinden standart olarak çıkıyor. Şu şekilde içine baktığımızda iç kumaşın oldukça kaliteli ve teri uzaklaştıran bir kumaş olduğunu görüyoruz. Bu kumaş makinede yıkanabildiği gibi bakteri de üretmeyen cinsten bir kumaş seçilmiş. İçinde yazan Quick Fit yazısı buna gözlükle takılabildiğini gösteriyor. Gözlük için kolay girişi var. Özellikle gözlükle motosiklet kullanan arkadaşlar için faydalı bir sistem. Üzerindeki şu etikette de gördüğünüz gibi içinden renkli vizör de çıkıyor. Yani buradan inen renkli vizörden hariç bu vizörü de renkli hale getirebiliyorsunuz. Evo Pro'larda renkli vizör fiyata dahil. Videoyu daha sonra seyredenler olabileceği için fiyatlardan burada bahsetmiyorum. Aşağıdaki açıklamalarda fiyatı bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.